Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Malum Doğu Karadeniz'deyiz, yağmurlar boldu. Ee, bugün böyle size söz verdiğim bir yıllık kullanım tecrübesiyle Mondial elli Z N U'nun detaylı tanıtımını anlatacağım. Bir yıllık kullanım tecrübesiyle neler oldu, neler yaşadım, artıları, eksileri, bütün hepsini size anlatmaya çalışacağım. Birazdan detaylı videoya başlayacağız. Detaylı videoya geçmeden önce herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Güzel günler geçirmemiz dileğiyle ülkemiz adına. Şimdi güzel bir detaylı video yapmaya başlayalım. Evet dostlar, Mondial elli Z N U ile tam bir yıl geçti. Bir yıl önce almıştım motoru. E, zaten o zaman bir tane tanıtım videosu çekmiştim. Ama o zaman YouTube e, olayına ilk başladığım için e, telefonumla çekmiştim. E, amatörce bir videoydu ama gerçi genel halde amatörce videolar çekiyoruz. O videom bayağı izlendi. E, videom sayesinde sağ olun e, motor aldırdıklarımız oldu. Güzel yorumlar geliyor, sorular geliyor. E, şimdi de şöyle bir şey istedim. E, bir yıllık kullanım tecrübesiyle Mondial elli Z N U'nun artıları ve eksileri. Bir şey söyleyeceğim. Bana ne? Ee, izlemeden önce şu an abone olmayanlar varsa hemen abone ol tuşuna basarsa çok sevinirim. Biliyorsunuz kanalın büyümesi için abone sayısının artması lazım. İzlenmenin artması lazım. Ee, sağ olsun ben gene de söylemiştim. Bazı arkadaşlarımız soru soruyor. Ben onlara cevap veriyorum. İzliyorlar. Ama abone ol tuşuna basmaya üşeniyorlar. Üşenmeyin. Şimdi abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Ee, diğer Evet dostlar. Mondial elli Z N U. Şöyle göstereyim. Mondial elli Z N U. kırk dokuz C C kitapçığında yazan, yani elli C C olarak geçen bir motor. Ee, şöyle e, anlatalım hemen. Kesinlikle e, ehliyet gerektirmiyor. Araba ehliyetinizle sürebiliyorsunuz. Ruhsat çıkartıyorsunuz. Plakanızı alıyorsunuz. Benim plakam da şurada. Plakanızı alıyorsunuz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Trafiğe çıkabiliyorsunuz. Diğer motorlar gibi ehliyet şartı yok. O yönden çok güzel, masrafsız bir motor. Hemen aldığınız gibi elinizdeki faturayla beraber e, götürüyorsunuz.
Notere, noterden plaka işlemlerini yaptırıp plakanızı bastırıyorsunuz. Elinize ruhsatınızı alıyorsunuz. Trafiğe çıkıp rahatlıkla gezebiliyorsunuz. elli Z N U e, malzeme kalitesi olarak yani çok üst düzey bir kalite değil ama e, kesinlikle kaliteli. Yani böyle e, tabii ki çok pahalı motorların kalitesiyle karşılaştıramayız ama bence kaliteli. Bir yıldır ben de hiçbir sıkıntı yaşamadım daha. E, ne tamirciye götürdüm çok şükür. Sadece e, yağını değiştirdik bakım günü. Başka hiçbir şekilde daha tamirciye götürmedim motorumu. Motorumuzun şöyle hemen tanıtalım. Zaten bildiğiniz gibi şurada ekranları var. Ortadaki e, hızı gösteriyor. Kaç kilometre yol yaptığınızı gösteriyor. Burada ilk çalıştırdığınızda ışık yanıyor. Onun sönmesini bekliyorsunuz. Sonra marşa basıyorsunuz. Uzun far, kısa far, sinyallerimiz var. Şurada yakıt göstergemiz var. Hemen şöyle geçelim yan tarafımıza doğru. Burada acil durumlar için bir devre kesici var. Bunu böyle off yaptığınızda motorunuz hemen stop ediyor. Bu şekilde olması lazım çalıştırması için. Burada marş düğmemiz var. Start, birazdan çalıştırıp göstereceğiz. Ön fren burada hemen. Aynalarımız nikelaj kaplı. E, farımız da çok güzel. Nikelaj kaplı. Zaten insanları cezbeden şu motorun şu ön kısmının göz, görünüşü. Bu tarafa geldiğimizde e, uzun far, kısa far, sinyallerimiz var. Bu tarafa sinyal. Burada da kornamız var. Burada da e, arka frenimiz var. Bu da el freni. Bunu sıkıyorsunuz. Bunu böyle taktığınızda e, motorunuz kaymıyor. El freni. E, kablolarımız böyle. Görüntüsü de güzel. Zincir e, yayla korunmuş. Görüntü çok güzel yapıyor. Şöyle ön tarafımıza geldiğinde burada sinyallerimiz var. İki taraflı. Şöyle aşağı doğru. Hızlı hızlı anlatıyorum ki çünkü bunun detaylı tanıtım videosunu ben yapmıştım. Benim amacım bir yıllık kullanım tecrübesiyle neler oldu. Burada disk frenimiz var. Ön disk, arka kampana disk frenimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle yavaş yavaş arkasına doğru gidelim. Burada bir poşet askılığımız var. Çok güzel oluyor. E, alışveriş yaptığınızda buraya asıp götürebiliyorsunuz. Kontağımız burada. E, kontağımızı takıp bu tarafa çevirdiğimizde direksiyonumuz kilitleniyor hırsızlığı önlemek için. Şöyle göstereyim. İki tane ayaklık var. Bir yan ayaklık var. Benimki şu an yan ayaklıkta ve daha güvenli olan orta ayaklık var. Bunun üzerine kaldırdığınızda motorun düşme ihtimali hiç yok. Ama yan ayaklıkta bu tarafa ittiğinizde motorunuz düşebilir. Ve şöyle bir şey, yan ayaklıkta <laughs> geçen bir arkadaş da yazmıştı. Hocam motoru çalıştıramıyorum diye. Ee, yan ayaklıktayken motorunuz çalışmıyor. Yan ayaklığı kapatmanız gerekiyor. Ee, koltuk e, boyunu soranlar olmuş.
Koltuk boyu iki kişinin çok rahat bir şekilde oturabileceği bir şekilde biz eşimle beraber rahatlıkla oturup gezebiliyoruz. Arkadaki taşıdığınız kişinin elleriyle tutabileceği tutamaçlar var. Ayaklık, şöyle göstereyim. Rahatlıkla ayaklarını koyabiliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Elini de buradan tutabiliyor. Siz zaten önde çok rahatsınız. Çok geniş ve rahat. İki kişinin çok rahat gezebileceği bir motor. Arkadaki nikelajlar çok güzel bir görüntü sağlamış motora. Motorunuz oldu ki aküsünde bir sıkıntı oldu, çalıştıramadınız. Hemen buradan ayak ile motorunuzu çalıştırabiliyorsunuz. Buradan yağ değişimleri, hava filtresi burası. Hava filtresini iki bin, iki bin kilometrede bir temizlemeniz gerekiyor. Bakalım, arkası söylemiştik. Arka frenler kampana fren. Plakayı arkaya takıyorsunuz. Ee, zaten burada gene e, fren lambanız, sinyalleriniz var. Bu çantayı ben söylemiştim. Bu çantayı ben aldım, taktım. Ee, bu çanta normalde yok. Bu çantayı da soranlar oluyor. Onun da e, aldığım linki aşağıya tekrar koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Yan tarafımıza geçtiğimizde egzozumuz burada. Egzozumuz da güzel nikelajla kaplanmış. Ee, burası yağ değişimini buradan yapıyorsunuz. Aynı araba sisteminde gibi tıpayı açıp yağ boşaltılıyor. Buradan yağınızı koyuyorsunuz. Bakımları zaten kitapçığında e, kaç kilometrede ne bakım yapacağınız detaylı bir şekilde anlatılıyor. Ben daha e, bir kere değişim yaptım. Yağını değiştirdik. Başka daha hiçbir şey yapmadım ben. <clears throat> Tekerlerimiz şöyle göstereyim ben size. Detaylı bir şekilde. Bu motor kırk dokuz C C, dediğim gibi bunu seksen C C'ye, yüz C C'ye çevirenler var. Ben e, onun videosunu da çekmiştim. Onu da hep, hepsini açıklama kısmında koyacağım. Ben e, şu anlık ihtiyaç duymuyorum. Şimdi ben selenin altını da göstereyim size. Ne kadar bir boşluk var. Kaskına sığacak mı, sığmayacak mı? Bir ona bakalım şimdi. Evet dostlar, selenin altını da göstereyim. Selemizi geliyoruz. Motor kontak anahtarıyla buradan açıyoruz. Hemen zaten açılıyor. Ben buraya şöyle göstereyim ben size yaklaşıp. Ben buraya kameramı, işte gözlük falan koyuyorum. Ee, kaskınız şöyle göstereyim. Kask koyduğunuz zaman e, kesinlikle koltuk kapanmıyor. E, onun için sadece eksi olarak e, yani e, biraz eksileri var. Bu eksi olarak bence buranın e, daha derin olması gerekiyordu. Çünkü e, sadece küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Benzin deposu burada. E, en son bir yakıt almıştım. En son derken ondan sonra aslında e, aldım ama onun fişini kaybettim. E, ondan önceki aldığım yakıt e, fişinin e, fotoğrafını da videonun sonuna koymaya çalışacağım veya da e, şu an konuştuğum yerlere koyabilirsem. E, çok anlamıyorum, kusura bakmayın.
Buradan açıp normal e, benzininizi alıyorsunuz. Bunu sonra kapatabilirsiniz böyle. Çok basit bir şekilde açılıyor ve kapanıyor. Şimdi motoru nasıl çalıştırıyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu bir gösterelim. Dostlar, motoru çalıştırmak için kontağı aynı araba sistemi gibi yerine takıyoruz. Çevirdiğimizde şurada bir tane sarı ışık yanıyor. Onun sönmesini bekliyoruz. Sonra e, marşa basıp çalıştırıyoruz. Nasıl çalıştırıyoruz hemen gösteriyorum. Evet dostlar, şimdi bir de motorumuzu çalıştıralım. Yan ayaklığımızı kaldırıyoruz. Yan ayaklık varken kesinlikle çalışmıyor motorumuz. Kontağımı açtım. Sarı ışığın sönmesini bekliyorum. Söndü. Arka freni debriyaj olarak kullanıyorum. Sıktım. Marşa basıyorum. Şunu söyleyeceğim. Marşa bastınız, motorunuz çalışmadı. Hemen zorlamayın motorunuzu. Kontağı kapatın. Bir on saniye geçsin. on saniye sonra tekrar açın. Sarı ışığın tekrar sönmesini bekleyin. Arka freni sıktım. Marşa bastım. Ve motorum çalıştı dostlar. Her şey bu kadar. Ve şunu söyleyeceğim dostlar. Motorunuzu çalıştırdınız. Sıkıntı yok. Yola gitmeye hazırsınız. Ama bence motorunuz bir e, birazcık çalışsın. Hani hatırlayın, dizel motorlara derler ki biraz e, motor bir kendine gelsin. Arabalarda da benzinlerde de öyle aslında hemen basıp gitmemek gerekiyor. Motor bir yağlansın, kendine gelsin, bir dolaşım yapsın. Ondan sonra gidin. Hemen alır almaz gaza yüklenmeyin. Ya motorunuza ne kadar iyi bakarsanız o da size o kadar iyi yolculukta yardımcı olur. Çünkü bu işler hep böyledir. Hangi e, ürün olursa olsun. Acil durumlarda demin söylediğim burada bir tane kırmızı buton var. Motorunuzu stop etmeniz gerekiyor. Bastınız off'a, hemen bütün devreyi kesiyor motorunuz. <clears throat> İndiniz, yan ayaklığı alırsanız yan durur ama dostlar ben şunu hep söylüyorum. Yan ayaklık her zaman çok güvenli olmuyor. Bence yan ayaklıktan ziyade motorunuzu şöyle göstereyim. Bence motorunuzu yan ayaklıktan ziyade şurada bulunan orta sehpanın üzerine alın. Buna basıyorsunuz. Şuradan elciklerden tuttum. Arkaya doğru hafif yüklendiğinizde kalktı. Bu motorun düşmesi daha zor. Ama yan yanaklıkta Allah korusun çocuklar geldi. Azıcık itikledi, motorunuz düşebilir. Bundan burasını bilelim. Dostlar, yakıt tüketimi hakkında da şöyle bir yorumda bulunayım. Ee, ben en son zaten almıştım, onun fişini e, koymaya çalışacağım. Tekrardan söyleyeyim. Ee, şöyle söyleyeyim, üç buçuk, üç buçuk litre gibi bir e, benzin alıyor içine. Bununla siz e, yaklaşık yani yüz kilometrenin altı değil, yüz kilometrenin üstü, hatta yüz elli, e, yüz ellinin üstünü de zorlayabilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Aynı arabadaki sistem gibi ne kadar zorlarsanız, ne kadar işte gaza basarsanız bu değişebiliyor. Onun için e, Yani sizin kullanımınıza bağlı. yüzün altına hiç düşmez. E, yüz ellinin üstüne de çıkar. E, ben genelde yüz ellinin üstü kullanıyorum. E, ben e, ama e, dağ bayır çıktığımda, çok yorduğumda e, yüzlerde seyrediyor. Çünkü çok yoruyorum motorumu. E, bu şekilde yakıt tüketimi. E, bir de şu konuya değinelim dostlar. E, şöyle hız göstergesini ben size göstereceğim. E, ışıktan parlıyor büyük ihtimalle. E, burada seksen yazıyor. E, ama motorumuzun, e, benim motorum şöyle söyleyeyim, elli beş kilometrede hız kesiciye giriyor. Yani elli beşten yukarı hız yapmıyor. E, bu kendi fabrikanın ayarladığı bir hız. elli beşin üstüne çıkmıyor. elli beş şehir içinde çok güzel bir hız. Yani şehir dışı yola çıktığında tabii ki yavaş ama şehir içinde müthiş bir hız bence. E, elli beşin üstüne çıkmıyor benim motorum, öyle söyleyeyim. elli beşten sonra hız kesici var. Bu konuyu da çok soruyordunuz. E, bunu tabii ki artırmanın yolları elli cc, seksen C C'ye çıkartabilirsiniz, yüz C C'ye çıkartabilirsiniz. Bunun videosunu da izlerseniz, e, ne demek istediğimi daha rahat bir şekilde anlarsınız dostlar. Evet dostlar, sizi çok yormadan tekrar böyle hızlı hızlı bir şekilde tekrar motorun yapısını anlattım. Zaten anlattığım videoyu demiştim, açıklama kısmına bırakacağım. Tekrar söylüyorum, abone olmayanlar varsa abone tuşuna basarsa çok sevinirim. Şimdi bir yılda neler yaşadık? Mondial elli Z N O bize neler yaşattı? Neler oldu? Motorumu aldığımda, e, zaten kısa çaplı bir araştırma yapmıştım. YouTube'da çok tanıtım videosu yoktu. E, aldıktan sonra daha çok tanıdık zaten motoru. Şöyle söyleyeceğim. Bir yılda Mondial elli Z N O bana hiç sorun çıkardı mı? Hiçbir sorun çıkarmadı. Sadece dediğim gibi yağını değiştirdim. Hiçbir tamirciye gitmedi Mondial elli Z N O. Hiçbir şekilde tamirci yüzü görmedi çok şükür. Ee, bize hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Ben motoru çok yoruyorum arkadaşlar. Yani şöyle çok yoruyorum. Siz de soruyorsunuz, rampa çıkıyor mu? Ee, bayırlarda zorlanıyor mu? Ee, Hopa'yı bilmiyorum, biliyor musunuz? Doğu Karadeniz'i biliyor musunuz? Zaten şu anda e, şöyle bayağı yukarıdayım. Deniz aşağıda kalıyor. Buraya çıkarken de bayağı bir e, rampa çıktım. Hiçbir şekilde beni e, rampalarda yormuyor. E, ama iki kişi çok ağırsanız, iki kişi rampalarda kırk dokuz C C olan, yani elli C C olan bir motor mantık olarak da sizi yoracaktır. Ama tek başıma beni hiçbir zaman, o video da var. Bir önceki videomu da tıklayıp izleyebilirsiniz. Mondial elli Z N'un rampa testi, yokuş testi yapmıştım. Dik rampadan çıkıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Yani beni hiçbir şekilde hiçbir rampada daha çıkamadığını görmedim. Doğu Karadeniz'deyim ben şu an. Hepsinden çıkıyor. Ha şöyle bir şey. Çok hızlı bir şekilde mi çıkıyor? Hayır. Gayet normal. E, rolantisinde çıkıyor. Ama beni hiçbir zaman yolda bırakmadı Mondial elli Z N O. Ee, başka size şu, eksi olarak ne söyleyebilirim?
E, malzeme kalitesi bence bir tık daha kaliteli olabilirdi. E, şu aynalar bence daha kaliteli olabilirdi. Bu aynalar e, böyle demir gibi gözüküyor ama demir değil bunlar. Sert plastik tarzı, böyle nasıl söyleyeyim? E, yani şuradan penseyle aldığınızda siz de dikkat edin. Zorlarken anahtarla sıkıştırırsanız diş atabilir. Yani o yapıda çok kaliteli değil bu aynalar. E, sıkıntı çıkartabiliyor. E, aldığınızda da aynalarınızı dik kullanın. Göz, e, arkayı görme açınız daha net oluyor. Zaten kitapçığında da bu şekilde gösteriyor. Bazı arkadaşları fotoğrafta görüyorum yan kullanıyorlar falan. Ben de ilk aldığımda yan kullanıyordum ama sonra e, dik kullanmaya başladım. Çok daha rahat geri görüşümü sağlamaya başladım. Yani dediğim gibi eksi olarak şu ayna kalitesi eksi benim için. Koltuğun altındaki selenin küçük olması benim için ikinci eksi. Çünkü kaskımı bu çanta olmasa kaskınız elinizde kalacak. Kaskımı hiç yoktan şunun altına koyabilseydim. Çünkü baktığınızda şöyle geniş, aslında gövdesi geniş bir yapısı var. Ama kaskınız bunun altına sığmıyor. Yani benim kaskım da şöyle göstereyim. Çok büyük bir kask değil. Yarım kask zaten. Bu kaskı da çok soruyorsunuz. Bu kaskın da e, linkini paylaşıyorum arkadaşlar ama şu an satışta bulamıyorum. Kaskı da aslında ucuza almıştım ben. Ee, gene linkini bulmaya çalışırım. İnşallah onu da paylaşırım. Yani söylediğim gibi ikinci eksi bu buraya sığmıyor arkadaşlar. Başka üçüncü eksi olarak e, bu çanta, burada bir çanta e, olsun mu? Bazıları onu soruyor. Çanta olsa daha mı güzel olurdu? Ama bu çanta buraya yakıştı. Bunun zaten e, bu tarz kullanmak istiyorsanız, yani eski tarz kullanmak istiyorsanız aksesuarları var. Buradan derileri takabiliyorsunuz. E, yan çanta takabilirsiniz buralarına. Yani her türlü güzelleştirebilirsiniz. Çantanın olması, yani olup olmaması benim için bir eksi değil açıkçası. Çünkü çanta olayı halloldu. Sadece eksi buranın e, olmayışıydı. Başka eksi olarak e, şöyle bir sıkıntı yaşıyorum şu an. Onu da söyleyeceğim. E, benzin göstergem e, hep full gösteriyor şu an. Benzinim azalsa da full gösteriyor. E, çok e, doldursam da full gösteriyor. Bunu biraz araştırdım şimdi. E, şaman, burada depo kapağını demin göstermiştim. Şamandırasını e, büyük ihtimal oradaki şöyle bir demiri varmış. O demir çok sert bir malzemeden yapılma. Yani benzini e, algılayamıyor, yukarı kaldıramıyor. E, aslında söküp kendim yapasım da var veya da işte servisine götüresim de var. Söküp yaparsam videosunu çekeceğim. O demiri e, çok kapalı bir demir. Azıcık açtığınızda, yani az esnettiğinizde e, gösterge doğruyu gösteriyor. Bu da ikinci bir, üçüncü bir eksi benim için. E, bunu, bu sorunu ben yazın da yaşadım. E, aa, hiç yolda kalmadım. Yazın da yaşadım. E, bu benzin göstergesi biraz sıkıntılı. Ve bir de şöyle bir şey oluyor. Onu e, gayet normal dediler. Şu an eksilerini sayıyorum size. Bu göstergeler bazen böyle buharlaşıyor. Yani bir buhar oluşu var burada. Onun kimse neden olduğunu bilmiyor. Ha sizin için sizi yolda bırakacak. Size bir eksi mi? Kesinlikle eksi değil. E, siz o eksi olarak, yani ben bunları anlatayım alınca e, hocam böyle bir şeyler anlatmış ama bunları hiç anlatmadın demeyin. Burada da böyle bir buharlaşma oluyor. Kesinlikle bir eksi yanı yok.
Başka kullanıcı açısından ne olabilir diye düşündüğümde bence her şey gayet güzel düşünülmüş. E, şu direksiyon yapısına e, şunu da soranlar oluyor. Hocam işte ben hiç motor sürmedim. E, ilk alınca zorlanır mıyım? Sadece sizi zorlayacak şu direksiyonun yapısı olabilir. Daha geniş ve şöyle tutuyorsunuz bu direksiyonu. Normalde bisikleti hatırlayın. Bakın şimdi oturdum. Kollarım şöyle kalıyor. Normalde böyle tut. Normalde böyle, siz böyle kalıyor. Bu belki sizi ilk başta zorlayabilir. Mesela benim eşim hayatta motor sürmemişti. İlk defa aldığımız gün verdim. Sürdü ama e, dönerken zorlandığını söyledi. Ve bunu birkaç arkadaşım da aynısını söyledi. Bu motorun bir eksisi değil ama tabii ki. Bu e, sizin motora alışkanlığınızla alakalı. Motorun artılarına gelelim. Eksileri bence çok yok. Gayet güzel, kullanışlı bir motor. Eksileri kırk dokuz C C, ya işte diyorlar kırk dokuz C C güçsüz. Bu benim için bir eksi değil. Çünkü biz kırk dokuz C C'nin olduğunu bile bile mondial elli Z N veya da elli C C bir motor alıyoruz. Gücünü bile bile elli C C motordan çok bir şey beklemeyeceksiniz. Yani o benim için bir eksi değil. Artılarına geldiğimizde arkadaşlar, motorun görüntüsü bence büyük bir artı. Ee, sokağa çıktığınızda her dikkatleri üzerine çekebiliyor. Bu benim için büyük bir artı, yani motor için. Ee, satış açısından büyük bir artı. Sizin de e, anlıyorum ki almanız açısından büyük bir artı. Baktığınızda şu koltuğun geniş olması, iki kişiyi çok rahat taşıması, diğer elli C C'lere baktığım için söylüyorum. Çok e, artı bir pozisyon, bayağı geniş, çok rahat oturabiliyorsunuz. Arkadaki oturacağınız, taşıyacağınız kişiyi düşünmüşler. E, sırt dayaması var, ayaklık, elcik. Burası deriye benzer bir kumaştan yapılmış. Kesinlikle çok kaliteli. Dün mesela motorum çok yağmurun altında kaldı. Kesinlikle içine bir gram su almadı. Hemen bir bezle sildim. Motorumu sürmeye devam ettim. Ee, diğer artıları motorumuzun ve zaten yakıt olarak biliyorsunuz kırk dokuz C C ne kadar fazla yakabilir? Az yakıyor. E, zaten günümüz malum şartlarında benzinin çok uçuk olmasından e, dolayı arabaları az kullanıyoruz. Onun için motor efsane oldu. Yani bir yıl sonunda kısacası özetlersek ben motordan çok memnunum arkadaşlar. İyi ki almışım diyorum. E, alan arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Tabii parası olan daha üst düzey, yani elli C C değil de e, bir ehliyette varsa daha üst düzey motorlar alabilir. Ama elli C C motor almak istiyorum diyorsanız ben bunu sürdüğüm için diğer motorları çok tecrübe etmedim. Belki daha e, üstün yönleri vardır ama bence elli C C motoru e, motor alacaksanız mondial elli Z N U'yu e, bir yıllık kullanım tecrübesiyle alın derim. Çünkü bana hiçbir sıkıntı yaraş-, yaşatmadı. Çünkü hiçbir servise, tamirciye götürmedim. Ha bu şans olabilir. Ama sonuçta bu da bunun bir kalitesini gösterir. Ben hiçbir şekilde bir şey yaşamadım. Tavsiye ederim. Bir yıl sonunda ben gayet memnunum. İyi ki almışım diyorum. Hiçbir gün pişmanlık yaşamadım. Yani şunu da niye aldım demedim.
Başka başka böyle aklıma gel yani geldikçe söylüyorum. E, gene unuttuklarım olursa siz lütfen yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir yıllık kullanım tecrübesiyle Mondial elli Z N U'yu alın derim. Memnun kalırsınız. Her gördüğüme de söylüyorum. İki rengi var zaten. Mavi bir de bu. Ben bu rengi tercih ettim. Evet dostlar, böyle kısaca size Mondial elli Z N U'nun bir yıllık kullanım tecrübesiyle memnun muyum, memnun değil miyim? Memnunum kısmını anlatmaya çalıştım. Ee, memnun olmadığım eksilerini de söyledim. Kesinlikle alın derim. Tabii ki araştırın. Ee, kafanıza yatarsa alın. Yani ben e, sonuçta aldım. Bir yıl kullandım. Bir yıl sonraki tecrübelerim memnun muyum, memnun değil miyim? Size aktardım ama sizin e, kendi fikirlerinizi araştırın. Başka motorları da araştırın. Ama sağ olsun bize güvenip motoru alanlara e, teşekkür ediyorum. İnşallah benim gibi bir yıl sonra onlar da memnun kalırlar. Dostlar videomuzu burada e, <clears throat> burada dostlar videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Abone tuşuna basın. Kanalımız büyüsün. Mutluluklar yaşayacağız. O mutlulukları da sizle paylaşacağım inşallah. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Paylaşırsanız arkadaşlarınıza çok sevinirim. Unuttuğum bir şey varsa lütfen yorum kısmına yazın. Yorumlarda ben e, cevaplayacağım. Diğer motorla alakalı videoları açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan izlerseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.